Al bayraklarla doldu taştı Yeni Kapı. Çıktı iki aslan ortaya, başladılar halka anlatmaya. Biri Bahçeli, biri de Erdoğan. Anlattılar memleketin sorunlarını, gür sesleriyle sundular halka bir bir. Halkımız can kulağıyla dinliyordu. İki liderin gür sesleriyle Yeni Kapı inliyordu. Mahşeri kalabalıktı Yeni Kapı. Bırakmadı iki lideri yalnız Türk halkı. Doğru olanlar yolda kalmazlar. İşi bilenlerin kırılmaz çalışır döner çarkı. Atalarımız demişler kambersiz düğün olmaz. Efsane aşık da der Yeni Kapı'da ben de vardım. Vatanıma, liderlerime oldumsa destek ne mutlu bana. Selamlar olsun efsane aşıktan liderlerime, Türk halkıma. Düşünen, yazan, sunan Antalya Akseki, Gödene Menteşbey köyünden efsane aşık Hamdi Bayraktar. Tekrar iyi günlerde buluşalım. Hoşça kalın benim liderlerim, benim Türkiye'm ve dünya. Yeni şehirlerimde buluşmak üzere. Eyvallah.